Irak denen bir devlet kalmadı, darmadağın edildi. Şimdi hedefte Suriye ama gözler, tanklar, toplar, tüfekler aslında Türkiye'ye dönük vaziyette. Türkiye'de falan bu zihniyetlerini inşallah orada bu millet tarihteki olduğu gibi de gömecektir diyoruz. Allah ordumuzu muzaffer eylesin. Osmangazi Belediyesi Somuncu Baba Gönül Fırını'ndayız. Bu fırın ile bizler Osman Gazi'nin mahallelerindeki vatandaşlara, ihtiyaç sahiplerine ulaşıyoruz. Günlük altı bin ekmeği dağıtıyoruz. Belediyemiz Osman Gazi'de aç açıkta kimse kalmasın düşüncesiyle bu projelerini sürdürüyor. Berekettir, berekettir. Al bakayım şöyle. Tamam. Yaz, kış, soğuk sıcak demeden sabahın köründe kalkıyorsunuz ve bizlere sağlıklı taze ürünleri getiriyorsunuz. Allah razı olsun diyoruz. elli dört pazar yeri. Türkiye'de en çok pazar yeri olan belediye. Tabii bunların büyük bir kısmı üstü kapandı. Sokaktan kaldırıldı. Ve bu çalışmalar devam edecek inşallah. En iyi şartlarda, en güzel şartlarda hem sizlerin hizmet sunması hem vatandaşa hizmet alması bizlerin asli görevleri. Kayhan Caddesi'ndeyiz. Gece çalışmayla öncelikle altyapı çalışmaları ve beton dökülerek ikinci aşamada da taş kaplamayla, granit kaplamayla burası tarihi dokuya uygun yeniden ayağa kalkacak. Yenikent Mahallesi'ndeyiz. Cami inşaatındayız. E, son aşamaya geldi. E, ince işçiliğe başlandı. İnşallah Ramazan'da burasının açılışını gerçekleştirir. Vatandaşlar burada gelip ibadetlerini rahatla yaparlar.
Ve Hocalı'da yaşanan katliamın, olayların bir tesadüf olmadığını, bunların planlı programlı bir şekilde yapıldığını anlatıyoruz.
Sadece Hocalı mi? Tabii ki de hayır. Bosna'da binlerce Müslüman katledildi. Suriye'de milyonlarca insan evinden, vatanından kopartıldı.
İhaleyle belediyenin bütçesini parasını harcıyorsun. Tabii bunu harcarken usul çok önemli. Bunu eğer usule uygun, kanuna uygun şekilde yapmıyorsa, e, başta bu işi yapan arkadaşlar başkana kadar sorumlu olmuş oluyor.